Şimdi bir sinema filmimiz girecek 1 Ocak'ta, Disco adlı.
Hı hı.
Onun PR çalışmaları başlayacak. Onun kurgu sürecini bitirdik. Artık hazır filmimiz. Bunun PR'ı için hazırlanıyoruz. Sonrasında bir dizi var yazdığımız. Onu hayata geçireceğiz inşallah seneye. Yılın ilk aylarında. Bu senaryo sürecine geçiyor aslında şu an.
Disko'yu konuşmak istiyorum. Nasıl bir film olacak?
Bir aksiyon komedi filmi Disco. Ajan olma hayali olan ama ajan olacak herhangi bir ortam bulamayan birinin bu fırsatı eline geçirmesi üzerine bir aksiyon komedi. Çok keyifli bir çekim süreci yaşadık. Filmimizin kurgusunu da bitirdik. Çok tatlı bir film oldu. Sinemada çok güzel bir rüzgar var bu arada. Bu da bizi çok mutlu ediyor. O yüzden sinemaya bir an önce girme konusunda heyecanlıyız.
Senaristlik kısmını siz üstlendiniz diyebilir miyiz?
Kerem'le birlikte yazdık filmi.
Kerem.
Kerem Özdoğan'la birlikte de başrolleri oynuyoruz zaten. Uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. O yüzden çok birbirini bilen bir ekip olarak böyle hızlı, güzel, kompakt bir çekim süreci yaşadık. Keyifli oldu.
Ölümlü Dünya tadında gibi bir şey mi olacak acaba?
Çok çok öyle değil. Biraz daha Amerikan bir kurgu matematiği ve biraz daha Amerikan bir aksiyon komedi filmi. Aksiyonun daha ön planda olduğu ajan komedisi. Onun yanına iyi bir ikili olarak bir komedi eklediğimiz tatlı bir film oldu.
Yani Prens'te yeni sezon gelecek.
Prens de inşallah önümüzdeki yıl çekeceğiz. Herhalde önümüzdeki yılın sonlarına doğru onun da yayına girmesini istiyoruz. Onun da şimdi ufak ufak başladık senaryo çalışmalarına.
Yani projeler konuşmak da bitmiyor aslında. Şu an 3 dakikayı <laughs> herhalde yakaladık.
Evet. <laughs> Evet.
Daha fazla da konuşabiliriz. Yani bu tempo nasıl sağlıyorsunuz dengeyi? Bir yandan aile, bir yandan projeler. Yorulmuyor musunuz?
Yoruluyorum. Yani gerçekten yoruluyorum. Ama hep aynı şeyi söylüyorum. Biraz işin olamayacağını, içimize sinmeyeceğini hissettiğimiz herhangi bir şeyi zaten yazmaya girmiyoruz. Biz çok uzun zamandır birlikte çalışıyoruz Kerem'le ve daha önce yaparız dediğimiz, kenara koyduğumuz aslında bir sürü hikayeyi şimdi hayata geçiriyoruz. Yani öyle sırada şimdi bir şey var, ne yapsak acaba gibi bir planımız yok. Aslında bundan sonra yapacağımız 5-6 işin tamamını kafamızda belirledik. Enerjiyi hissettikçe, yapabiliriz dedikçe senaryosuna girip yazmaya çalışıyoruz aslında.
Kariyerinizin pik noktasındayım der misiniz acaba?
Ya şu an geldiği yer çok memnun edici bir yer benim için ama ben dış faktörlere çok bakmadan ben ne yapmak istiyorum, yaptığım işten memnun muyum, insanların karşısına severek çıkarabiliyor muyum bu işi, ona bakıyorum. O çizgi, o tempo, o çıta kaldığı yerde devam ettiği sürece yapmak isterim. Ama dediğim gibi bir yerde yorulup ya bunu yapıyorum ama içime sinmeden yapıyorum dediğim hiçbir şeyde oturup çalışmam ya da girmem zaten.
Ne olursa emekli olursunuz.
<laughs> Aklımda bir rakam var falan.
<laughs>
Yani yorulursam emekli olurum. Yani çok da uzatmam.
Evi arabayı yaptınız mı? Evi, arabayı, yatı katı yaptık mı acaba?
Yani evimizi, arabamızı aldık, yeter, çok şükür yani.
Bir yandan da çocuk büyüyor.
Evet, o da büyüyor. O da 15 aylık oldu. Bir yandan da o var. İşin biraz yorucu tarafı o, şimdi ayaklandı. Pıtır pıtır oraya buraya yürüyor. Biraz onun peşinde geçiyor günlerimiz. İşte oradan fırsat bulursak bir şeyler yazıyor.
Koşu sormak istiyorum.
Evet, Begüm Palabıyık sağ olsun. Her zaman o giydirdi beni. Çok güzel giydirdi.
Nazardan koruduğu söylenir.
Nazardan korur, şans getirir dedi. O yüzden inşallah şans bu akşam yanımızda olur.
İnşallah diyelim. Var mıdır ekleyeceğim? Çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Başarılar dileriz.
Çok mersi.